Sertleşme sorununun tedavisinde son seçenek olarak kullandığımız tedavi penis protezidir. Penis protezi hiçbir zaman ilk tedavi seçeneği değildir. Neden ilk tedavi seçeneği değildir? Çünkü protez olayına girdikten sonra hiçbir zaman geriye dönüşü söz konusu değildir. Yani hap, şok dalga tedavisi, enjeksiyon gibi veya kök hücre tedavisi gibi tedaviler yapılamaz. O yüzden protez yapılmasına karar verildiğinde kişi artık hayat boyunca protezle devam edecektir. Ha bu protez bazen insanlar düşünürler bir kez takıldı e çalışmadığında ne olacak? Değiştirilebilir. Ya işte on beş yıl yirmi yıl kullanır, çalışmaz, bir problem çıkar. Yenisi her şekilde takılıp bu şekilde kişi cinsel birlikteliğini sağlayabilir. Ama her zaman bilinmesi gereken bir şey, protez olayına girildikten sonra hiçbir zaman diğer tedavi seçeneklerine artık geri dönüş yoktur. O yüzden her zaman protez köprüden önceki son çıkış noktası olarak değerlendirilir.